Yıllardır söylediğimiz gibi hep söyledik, hep söyleyeceğiz. Emeklilerin bayram ikramiyeleri artık yetmiyor. Bildiğiniz üzere iki bin on sekiz yılında ilk verilmeye başlandığında hep bin lira olarak kalmayacak, her sene artacak denmişti. O zamanki Çalışma Bakanı Julide Sarıeroğlu emekliye müjdesini sunmuştu. Ne yazık ki geçen iki yılın, iki buçuk yılın ardından emekli ikramiyelerinde bir artış yaşanmadı arkadaşlar. Geçtiğimiz Nisan ayında Ramazan Bayramı ikramiyesini bin lira olarak alan emekliler Kurban Bayramı'nda belki bir zam yapılır ümidiyle beklediler ama ne yazık ki yine bin lira olarak bayram ikramiyeleri hesaplara geçmeye başladı arkadaşlar. Daha önce Türkiye Emekliler Derneği ve Muhalefet Partisi milletvekilleri emeklilerin ikramiyelerinde artış yapılması gerektiğini talep olarak sunmuşlardı. Ne yazık ki bu hayata geçmedi arkadaşlar. Türkiye Emekliler Derneği en azından enflasyon oranında zam yapılması gerektiğini, yani bin iki yüz bin iki yüz elli lira civarında bir ikramiyenin emeklilere yatırılmasını beklediklerini açıklamışlardı. Muhalefet Partisi milletvekilleri de en azından bin beş yüz lira olarak emeklilerin ikramiyelerinin verilmesini istemişlerdi biliyorsunuz. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en düşük emekli maaşının bin beş yüz liraya çıkardığını müjdesini vermişti. Muhalefet Partisi milletvekilleri de tıpkı o bin beş yüz lira gibi ikramiyelerin de bin beş yüz liraya çıkartılmasını istemişlerdi ve bu bağlamda meclise yeni bir teklif sunuldu arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun teklifine göre emekli bayram ikramiyesinin beş yüz lira zam yapılarak bin beş yüz lira olması talebi iletildi. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu değişiklik teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu arkadaşlar. İlk olarak iki bin on sekiz Ramazan Bayramı'nda verilmeye başlanan bin T L bayram ikramiyesinin düzenlenerek bin beş yüz liraya çıkarılması istendi. Üzerinden üç yıl geçmesinin ardından en azından enflasyon farkının ikramiyelere yansıtılması talebinde bulunuyorlar. iki bin on sekiz yılından beri satın alma gücünün azalması ve o dönemde ikramiye ile alınan kurbanlıkların üç yılın ardından artık karşılayamaz duruma gelindiği ifade ediliyor arkadaşlar. beş yüz T L artış bekleyen emekliler için bu konuda bir kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş bulunmakta. Milletvekilleri Engin Özkoç, Ergin Altay ve Özgür Özel'in imzasının bulunduğu teklifte pandemi olarak bilinen Covid on dokuzun emeklilerin zorunlu giderlerinin arttırıldığını, bu sebeple emeklilerin ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma getirdiğini ifade ediyor. Bayram ikramiyesinin düzenlenerek bin beş yüz liraya çıkartılması isteniyor arkadaşlar. Kanun teklifinde bin T L'den bin beş yüz liraya çıkarılması, S S K, emekli sandığı ve Bağkur emeklilerinin yanı sıra borsadan, bankalardan, sigorta şirketlerinden emekli olmuş olan ve beş yüz altı sayılı kanun kapsamında maaş alanların da ikramiyeden yararlanması gerektiği ifade ediliyor. Aslında biz burada bir ekleme yapabiliriz. Biliyorsunuz ölüm aylığı alan dul ve yetimler dosya bazında oranlarına göre ikramiye alıyorlar. Aslında bu insanların da tam ikramiye alması gerekiyor. Bizce meclise sunulan bu teklife bu düzenlemede eklenmeli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere on yedi Temmuz tarihi itibariyle S S K emeklileri maaşlarıyla beraber Kurban Bayramı ikramiyelerini de hesaplarında görmeye başladılar. Meclise verilen bu düzenlemeyle, bu yasa tasarısıyla yeni ikramiyelerde bir artış olur mu? Geçmişe dönük bir ödeme alınabilir mi? Bunu önümüzdeki günlerde hep beraber görebileceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere emekliler Temmuz sonuna kadar hem zamlı maaşlarını hem de bayram ikramiyelerini hesaplarında görebilecekler. Diyeceksiniz ki kurbanlıklar iki bin liradan başlıyor. Maaşlarıyla beraber ikramiyelerini alan emekliler rahatlıkla kurbanlık alabilir, kesebilir diyeceksiniz. Ama arkadaşlar piyasa pek de öyle değil. Bayramda sadece kurbanlık alışverişi olmayan emekliler de var. Geçmişe dönük borçları olanlar var. Kredi kartı ödemesi olan var. Emeklilerin geçinmesi, özellikle asgari ücret altında maaş alan emeklilerin geçinmesi gerçekten çok zor. Umuyoruz yakın zamanda hem asgari ücret hem en düşük emekli maaşı açlık sınırının üzerine çıkar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere DİSK'in yaptığı araştırmalara göre açlık sınırı iki bin sekiz yüz T L'ler civarında, yoksulluk sınırını zaten hiç saymıyoruz. altı bin liralar civarında yoksulluk sınırı var. Tekrar toparlamak gerekirse Muhalefet Partisi milletvekilleri meclise sunduğu yasa tasarısı ile bin lira olan emekli bayram ikramiyelerinin bin beş yüz liraya çıkartılmasını istiyorlar. Sadece önceden verilen emeklilere değil, sigorta şirketleri, ticaret ve sanayi odaları ve borsalardan, özel bankalardan emekli olan vatandaşlara da bayram ikramiyesinin verilmesi isteniyor arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında o zamanki Bakan Jülide Sarıeroğlu'nun başlattığı bayram ikramiyesi ödemeleri her yıl bin lira olarak kalmayacak, arttırılacak denmişti. Üzerinden üç yıl geçmesine rağmen ne yazık ki bir artış yaşanmadı. Türkiye Emekliler Derneği en azından enflasyon oranında bir artış yapılmasını isterken muhalefet partisi milletvekilleri meclise verdikleri teklifte bu tutarın bin beş yüz liraya çıkartılmasını istiyor arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünden bizlerle paylaşabilirsiniz. Acaba emekli bayram ikramiyeleri ne kadar olmalı? Kimler almalı ve ödemeler nasıl, ne zaman gerçekleştirilmeli? Yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz.